Herkese merhaba, benim adım Helen. Size bulduğum iş hakkındaki hikayemi anlatmak istiyorum. İşim insanlara sarılmak. Sarılmalar için çok özel bir departmanımız var. Sizce böyle bir şey olamaz mı? Ve herkes orada çalışabilir mi? Olaylar göründüğünden biraz daha karmaşık. Şimdi size her şeyin nasıl başladığını ve bu işe nasıl girdiğimi anlatacağım. Öncelikle size şehrimden bahsedeyim. İsmini vermeyeyim ama birkaç yıl önce şehrimizde gençler arasında üzücü vakalar yaşandı. İlk üç haber şehri salladı. Yetkililer önlem aldı. Önce tüm yüksek binaları çitle çevrildiler. İş merkezlerindeki güvenliği artırdılar ve inşaat firmalarını çitler kurmaya zorladılar. Her ay hem çocuk polisleri hem de yetkililer önleyici çalışmalar yaptılar. Yaptıkları çalışmaların geçici de olsa bir etkisi oldu. Ölenlerin iyi aileleri vardı. Aileleri normal işlere gidiyor, onları giydiriyor, yediriyorlardı. Ama yine de bir şeyler yanlış gidiyordu. Tabii doğal olarak korkunç bir haber görür veya duyarsanız bu habere üzülürsünüz. Ama o kötü haber sizin başınıza geldiğinde tamamen farklı duygular hissediyorsunuz. Yaklaşık on bir ay önce ablam Veli gömdük. Arkadaşlarıyla yürüyüşe çıkmıştı ve sonra üçünü birden buldular. Aldığımız telefonda Vel artık yok dediler. Bu tüm aile için büyük bir darbe oldu. Uzun bir süre kendimize gelemedik ve bu durumu hatırladıkça hala kahroluyoruz. Artık kimse ne yapacağını bilmiyordu. Vel'in ölümünden bir ay sonra komşu kasabada çok garip bir gelenek başladığını duydum. İnsanlar sokaklarda birbirine sarılmaya başlamışlar. <laughs> Haha, ne kadar saçma. Aynen saçma şeyler uydurmuşlar. Düşünsene, bak evden alışverişe gidiyorsun. Alışveriş bitirip dışarı çıktığında birisi geliyor ve sana sarılıyor. Ve sen de aman ne olacak sarılalım diyorsun. Ve eve gidince cüzdanın olmadığını fark ediyorsun. Daha neler. Ne olursa olsun sarılmam. Sarılmayı geçtim de bir tanımadığım biriyle mi sarılacağım? Evet, sarılmak bizim şehirdekilere göre değil. Evet doğru. Hadi git salatanı ye. Evet, bizim şehrimizde sarılmayı hiç sevmiyorlar. Hoş karşılamadıklarından değil, sadece kabul edilmiyor. Biz işçi sınıfının insanlarıyız. Önceliğimiz zor, kirli işlerde çalışmaktır. Erkekler değerli metalleri çıkarır, kadınlar ev işlerini yapar. Doğum oranımız son on yılda keskin bir şekilde düştüğü için aileler Vel gibi çocukları evlat edinmeye başladı. Ben öz kızlarıyım ama benden sonra annem bir daha hamile kalamamış. Üzücü gerçekleri, hastalığı, üzgün olmayı Tanrı vergisi olarak algıladık ve bunu değiştirmek için hiçbir şey yapamadık. Annem her zaman Vel'in her şeye sahip olduğunu söylerdi. Bir aile, bir ev, bir kız kardeş. Ama buna rağmen kötü arkadaşlar edinip yoldan çıktığını söyledi. Diğer aileler de aynı şeyi söylüyordu. Ama ben onlardan biraz farklı düşünüyordum. Çünkü ölümünden bir gün önce Vel ve ben ailemiz hakkında konuşuyorduk. Helen, mutlu musun? Ne anlamda? Genel anlamda ailemizden, şehrimizden, yaşam tarzından memnun musun? Yani evet, ailem normal bir aile. Şehrimizde normal bir şehir. Herkes aynı yaşıyor. Neden mutlu olmayayım ki? Bazen bana buradakiler insan değil de robotmuş gibi geliyor. Aslında evet, her gün aynı şeyi yapıyoruz. Neden sordun? Bilmiyorum. Defin bugün ağladı. Yatılı okulunu hatırlamış. Yetimhaneyi, daha doğrusu geceleri ona masal okuyan dadısını özlediğini söyledi. Yetimhanenin nesini özlüyor? Burada ev var, ailesi var, yemek var. Başka neye ihtiyacı varmış ki? Sevgiye Helen, sevgiye. O da var.
Evden, yemekten ve paradan bahsetmiyorum. Daha fazlasından bahsediyorum. Hmm, daha büyük bir sevgi mi? Evet, saçmalık. Neden bu şehirdeki insanlar gibisin? Bir kızla tanıştım. Adı Mary. Bir yıl sonra şehrimize gelecek. Psikiyatr şirketinde gönüllü olarak çalışıyor. Her türlü uygulamayı ondan öğrenmek istiyorum. Burada, bu alanda faydalı olacağımı düşünüyorum. Oh hayır, ayrıca bu duygulara kimin ihtiyacı var ki? Benim ihtiyacım var, senin yok mu? Hiç yatmadan önce sana hikaye okudular mı? Ya da annen sana sarıldı mı? Bana sarıldığı tek zaman içinden çıkamadığım elbisemi çıkarmama yardım ettiği zamandı. Elbise benden iki beden küçüktü. Beni diş macunu tüpü gibi sıkarak çıkarttı. Neyse, neden tek gidiyorum ki? Gel beraber gidelim ve beraber öğrenelim. Saçmalık. Ablam içini çekti. Bu şehir mahvoldu dedi. Hepsi bu. Bu bizim son konuşmamızdı. O zaman ona yalan söyledim. Neyden bahsettiğini anlamıştım. Ben de diğer çocuklar gibi sevgi ve ilgi istiyordum. Ama bu tür şeyleri kabullenmek bizim için alışılmış bir şey değil. Neyse, kısacası Val'in telefonuna baktım ve Mary'nin numarasını buldum. Şehrimize yeni gelmişti. Ertesi gün buluştuk. Mary beni geniş bir gülümsemeyle karşıladı. Gülümsedi ve sonra bana sarıldı. Neredeyse boğulacaktım. Ben de ona sarılmak istemiştim ama onu kendimden uzaklaştırdım. Mary gülümsedi ve her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Böyle bir tepki vermemin doğal olduğunu söyledi. Bayağı konuştuk. Parkta bir banka oturduk ve Val'e olanları duyduğunu söyledi. Taziyelerini iletti ve sonra beni işe almaya hazır olduğunu söyledi. Ne işi? İnsanlarla konuşacak ve sarılacaksın. Hepsi bu mu? İnanılmaz geliyor ama evet. Saçmalık. Ne kadar ödüyorlar? Yaşaman ve tatile gitmen için yeterli olacak. O kadar ödüyorlar. Ee, hayır, buna hazır değilim. Ben hala şehirdeyken sen yine de biraz düşün dedi Mary ve gitti. Eve döndüm ve annemle babamı tartışırken buldum. Annem yüksek sesle bağırıyor, tabakları fırlatıyordu. Beni fark etmediler bile. Babam boşanma davası açacağını bağırarak evden ayrıldı. Annem acı acı ağlıyordu. Nasıl davranacağımı bilmiyordum. Sonra yanına gittim ve ona sarılmak istedim. Ama annem beni azarladı. Çıldırdın mı? Ne yaptığını sanıyorsun diye bağırdı. Anne, bu sadece bir sarılmaydı. Saçmalık, odana git. Bu hassasiyetlere ihtiyacım yok, anladın mı? İçimde birçok şey acıdı. Bütün gece hıçkıra hıçkıra ağladım. Sabah Mary'e bir mesaj yazdım. Beni bir merkeze davet etti. Onun gibi bir sürü gönüllü oradan oraya koşuyordu. Mary işten kısaca bahsetti. Ama yine de şüphelerim vardı. Dinle, şehriniz öncelik listemizde. Gençlerin hepsinin yetimhanede büyüdüğünü biliyor muydunuz? Val de dahil. Ve hepsi de yetimhanenin yeni ailelerinden daha rahat olduğunu söylüyorlar. İstatistiklere göre burada her dört erkek alkolik ve kadınlar sadece altmış yıla kadar yaşıyor. Ve herkes çok çalışmaktan değil, hastalıktan ölüyor. Kurumumuz yardım etmek istiyor dedi. Yarı istekli şekilde kabul ettim ve bana işi öğretmeye başladılar. İlk dersim psikolojiydi. Bir kişiye nasıl davranılır, hangi sorular sorulur ve ne söylenir, nasıl oturulur, hangi ses tonu seçilir gibi şeyleri öğrettiler. Çok zordu ama yine de bir şeyleri değiştirmek istedim. Val'in hatırına. Özel komik yelekler giydik ve şehri dolaşmaya başladık. Üzgün birini gördüğümüzde yanına yaklaşıp konuşuyorduk. İlk iki hafta insanlar annemle aynı tepkiyi verdiler. Hatta bazıları bize vurdu. Sonra yolda arkadaşım Stan'i gördüm. Ona sarıldığımda kızardı. Beni tersleyip gitmesini bekliyordum. Ama aniden ayağa kalktı ve ağlamaya başladı. Korktum ve sonra öğretilen teknikleri hatırladım. Tamam Stan, ağlaman ve olumsuzlukları serbest bırakman çok güzel.
Gittikçe daha fazla ağladı. Yoruldum, hayattan bıktım. Ben sadece on beş yaşındayım ve şimdiden yorgunum. Ailem robot gibi. Ne bir övgü ne de beni sevdiklerine dair bir söz duymadım. Ve çok kıskanıyordum. Seninle yaşadığı için değil, farklı bir hayat gördüğü için. Üzgünüm ama öyle. Kendisini profesyonel psikologların çalıştığı eğitimlerimize davet ettim. İhtiyacı olanlara ücretsiz yardım sağlıyorlardı. Ve Stan tereddüt etmeden oraya koştu. Birkaç gün sonra babamla karşılaştım. Arabasının yanında oturuyor ve içiyordu. Kalbim parçalandı. Onunla konuşmaya çalıştım ama beni kovdu. Döndüm ve ağladım. Oradan uzaklaşmak istedim ama tekrar geri döndüm. İstediğin kadar içebilirsin, istediğin yerde yaşayabilirsin. Ama yine de seni bırakmayacağım. Umursuyormuş gibi davranma. Annen mi gönderdi seni? Ve bu üzerindeki ceket de ne? Ciddiyim baba, ben senin çocuğunum. Neden sana sevgi için yalvarıyorum? Neden bahsediyorsun? Ne sevgisi? Günlerce çalışıyorum, uyumuyorum ve gerçekten yemek yemiyorum ki istediğin her şeyi alabileyim. Bazen benim sana sarıldığım gibi sen de bana sadece sarılabilirsin. Saçmalık, eve git. Onu sevmediğimizi düşündüğü için bu yaşandı. Ne? Ne dedin? Bu doğru mu? Evet, bize bak baba, bak. Kendi çocuğuna sarılıp onu sevdiğini söylemek gerçekten çok mu utanç verici? Sadece paraya mı ihtiyacım var sanıyorsun? Al kazandığım her şeyi. Onlara ihtiyacım yok. Maaşımı babamın suratına fırlatıp umarım pişman olursun diyerek oradan ayrıldım. Mary'i aradım. Yeleği çıkardım ve annemin oturduğu eve geldim. Tekrar ona sarılmaya çalıştım ama taş gibiydi. Ona anne seni seviyorum dedim ve arka bahçeye gittim. Kulübede sessizce oturdum. Beni bulamayınca uzun süren evin içerisinde koşturup durdular. Sonra kulübeye girdiler. Çok telaşlanmışlardı. Beni sessizce ağlarken gördüler. Babam annemle birlikte beni ne kadar çok sevdiklerini haykırdı. Pişman olmuşlardı. Gece boyunca uzun bir sohbetimiz oldu ve sadece bizim değil bütün komşuların evlerinde ışıklar yanıyordu. Ailemiz hakkında istediğimiz kadar şikayet edebiliriz ya da sadece onlara sıkıca sarılabiliriz. Bu sarılmalar gereğinden fazla çok şey söyleyecektir. Bu olaydan sonra şehrimizde kucaklaşma departmanı açıldı. Annem ve ben orada bir iş bulduk. Herkese yardım etmeye çalıştık. Kuyrukta birçok kişi vardı. İşimizden gurur duyuyorduk. Ayrıca sponsorlar ve diğer organizasyonlar sayesinde iyi para kazandık. Şehrimiz üç yılda değişti. Annem ve babamla Vel'in mezarına gittik. Oturduk, sarıldık ve onu ne kadar sevdiğimizi söyledik. Haydi sarılalım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene basın, yorum yazın, kanala abone olmayı unutmayın.